Arkadaşlar bugün Efe, Ece ve Bilge ile beraber doksan dokuz gece sığınakta hayatta kalmaya çalışacağız. İşimiz çok zor. Lütfen bize yardımcı olun ve hemen başlayalım. Bir an önce. Efe kapı açık kalsın oğlum, gündüz gündüz. Niye kapatın?
Lan.
Aa, sıkıştım. İmdat! İmdat!
Anam.
<laughs> Ne oldu?
Elevator.
Markete hemen gidemiyoruz.
Markette evet, jeneratörü büyütmen gerekiyor Efe şimdi.
Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Evet.
Jeneratör yoktu değil mi? Jeneratör açmamız gerekiyordu aşağıdan.
Aynen.
Şimdi Ece jeneratörü açtı.
Aynen.
Arkadaşlar jeneratöre bir sürü bir sürü bir sürü benzin getirmemiz lazım. Benzin getirdikçe haritamız büyüyor.
Şunu açın.
Açalım, neymiş o? Dur açıyorum açıyorum açıyorum.
Şöyle.
Sen açmadın mı? Hemen açıyorum.
Aleyna bu sence ne olabilir?
Elma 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 elma. Sen açtın mı? Sen açtın mı?
Açtım.
Tamam, ben aldım. Bana elma çıktı Ece, aldım. Şimdi görevimiz depomuza bir sürü şey getirmek.
Bu chair'ı istemiyorum.
E, eşya getirmek. Eşya getiriyor musunuz? beş tane falan eşya toplayabiliriz.
Ben yemek, ben full yemek alıyorum.
Tamam, sen full yemek al. Bilge sen ben eşya alalım. Eşyalar getirdikçe depomuz büyüyecek.
Ben de yemek alırım.
Sığınağımız kocaman olacak. Tamam mı? Siz yemek alın. Biz de Bilge ile eşya alıyoruz. Efe o ne? O ses ne oğlum?
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor lan? Aha, bir tane daha yiyecek alayım da ne olur ne olmaz. Şuradan biraz da eşya alayım. Bir tane koltuk alayım. Bir tane de şundan alayım.
Burnum kaşındı ya.
Hapşıyor de o zaman. Daha fazla eşya taşıyamıyorsun.
Burnu kapanınca böyle yapmıyorsun ama.
Gidelim.
Tofaş, tofaş gibi yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi tekrar söylüyorum. Görevimiz eşya toplamak, yemek toplamak ve sığınakta hayatta kalmak. Geceleri ise canavar geliyor. Resmin kapakta görmüşsünüzdür arkadaşlar. Videonun kapağında gelen canavarı görmüşsünüzdür. Ayıya benziyor böyle, çok korkunç. Gözleri böyle simsiyah bir canavar. Tamam mı?
O aslında benim.
Dün, dün <laughs> bilmiyorum, dün aslında Ece'nin kanalında bunu oynamıştık. Çok sevmişsiniz. Böyle devamını istemişsiniz. Ece'nin kanalında da devamını çekeceğiz arkadaşlar. Uzun uzun günler kalacağız burada. Bakalım en fazla kaç gün dayanacağız? Ece sen de yedi gün falan dayanmıştık değil mi? Hemen eşyaları koyuyorum.
Evet.
Şöyle şimdilik
Evet.
Orada videomuzu bitirmiştik.
böyle koyalım.
Yoksa biz daha çok dayanırdık arkadaşlar.
Evet bakayım. Ece şurası açılmış zaten. Gel Bilge gel. Burası açılmış. Buraya koyalım hemen. Şöyle koltuğu düzgünce çevirim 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 çevirim. Çok da güzel çeviremedim ama o bir sürü gerekiyor.
I see you.
Obo yalan söyleme Efe, sen değilsin o. Hemen şunu da koyuyorum.
<laughs>
Ece, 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 Efe, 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 Ece, Efe, Efe, Ece.
Evet.
Efendim, efendim Aleyna'cık.
on beşte yedi.
Alena çık.
Aleyna'cık ne ya?
Aleynacık, bana Aleynacık dedi ya.
<laughs>
Cık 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 cık. Bir tane elmam var. Açlığım iyi şu an. Açlığım iyi olduğu için. Aferin Bilge. Allah'ım ne kadar çok toplamışsınız. Bilge yerleştir bunları. Çok iyi olmuş. Güzel gidiyoruz. Daha bir dakikamız var. Bir dakikamız var.
Full yemek.
Eşya getirebiliriz. Tamam, full yemek. Çok iyisiniz ya. Çok iyi gidiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar e, böyle şey getirmişler videonun başında. E, bu oyuna girerken şey alabiliyorsun. Satın alabileceğin böyle meslekler var. Eğer siz like atarsanız bu videoya bol bol, biz de oradaki meslekleri Roblox'ta satın alacağız bir sonraki bölümde sizler için. Değil mi Ece?
Oy.
Evet alalım bence, alalım alalım. Bütün bütün şeyleri alalım. Bunu alamıyorum, şunu alayım. Daha fazla kaç tane aldım ya? Şu bir tane elmamı elmamı yiyeyim de ondan sonra bir tane daha eşya alayım şöyle gitmeden.
Beş tane burger geliyor.
Ne kadar çok eşya götürürsem o kadar iyi.
Beş tane burger geliyor.
Aa kırk saniye kalmış. Arkadaşlar kırk saniye sonra gece olacak ve canavar gelecek. Efe koş. Canavar gelmeden gitmemiz lazım. Jeneratör geliştirildi ve harita daha da büyüdü diyor. Aferin sana Ece. Jeneratörü geliştirmişsin.
Hehe.
Bensiz kapıları açmayın tamam mı? Kapılar büyüdüğü zaman.
Sıkıntı yok.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Kapıların açılması için ilk olarak buraya eşyalar getiriyoruz. Aha çabuk çabuk gece geliyordu Efe. Kapıyı kapatın.
Şimdi tak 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 tak.
Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın çok iyi. Bazen bakın buradaki depoyu buradaki depoyu açabilmek için iki gece hayatta kalmanız gerekiyor diyor.
Bütün burgerleri.
Bu taraftaki depoları açabilmek için de bakın eşya eşya gerekiyor. Tamam ben getirdim hemen koyuyorum. Ay çok korkunç ötüyor ya.
Başka şuraya koyalım.
Şöyle koydum. Bitki getirmiştim.
Aha.
Aha gece oldu. Gece oldu.
Şunu yükseltmiyorum.
Arkadaşlar gece oldu.
Şöyle.
Şöyle ben şimdilik böyle böyle koyuyorum. Efe birazdan öbür tarafa taşırız tamam mı?
Tamamdır.
O yan oda açılınca şöyle koyalım. Kaç tane kaldı? Dört tane kalmış. Sen güzelce yerleştir. Efe çok güzel yerleştiriyor ya bu arada.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Aynen. Şöyle. Ben proyum ya bu işte.
Helal olsun. Tamam Efe Pro. Efe bu oyunda sen çok yardım edersin bana ya. Çok iyi. Allah Efe ile Ece'ye bakın. Yemekleri tıkalamışlar buraya. Bir de
Bana doğru bir şey geliyor kırmızı gözlü.
ya Ece öldürme şimdi kendini. Arkadaşlar bir de biraz sonra uçakla bize drop gelecek. Yani yukarıdan bize yardım düşecek. Bir sonraki günde. Uçakla gelen yardımları da alacağız. Şurada iki gece hayatta kalalım da. Baksanıza şu kapı açılsın ya. Ne kadar çok genişleteceğiz. Benim bu videoda ne kadar genişleteceğiz çok merak ediyorum. Hızlı hızlı oynuyorum çünkü Ece'nin Ece'nin kanalında ilk defa oynamıştık.
Aa açmışım.
Olayı böyle anlamamız gerekti. Artık biliyoruz değil mi? Acıktın mı Efe?
Evet.
Efe acıktıysan ye oğlum. Bir tane aa bandaj da almışsınız.
Aa.
Çok iyi. Bir tane de pasta alayım
Şöyle
Bütün burgerleri yediniz.
yanıma.
şeylerden alsanıza, şöyle raflardan. Bu raflar bize yardımcı oluyor.
Tamam tamam. Raf getireceğim Ece sana. Şuraya koyarız tamam mı? Bandaj. Alayım mı şu bandajı? Dursun yanımda.
Bence buraya sadece raf ve yemekleri koyalım.
Ece bandajı yere bırakmak için ne
Bunları diğer şeyleri alın.
Bir şey diyeceğim.
yapıyorsun? Heh.
Silmeye basıyorsun.
Ben en sonraki bölümde ben en sonraki bölümde bu raflardan mı kendime parkur yapmıştım.
Evet. Evet evet evet.
Evet.
Neye basıyorum Ece? Du duyamadım Efe konuştu.
Sil. Sil tuşuna.
Tamam sil.
Delete.
Tamam delete tuşuna bas. Aa benim bende çalışmıyor.
Aa!
Bak.
Kırmızı gözlü burada. Aa kayboldu.
Geldi mi? Tamam. Şimdi gidiyorum arkadaşlar.
Aha koşuyorum. Ben yemek toplayacağım. Bir tane de raf alacağım kendime. Bana raf, raf getirin, raf.
Tamam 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 tamam. Ben getiririm Ece. Ben raf getiririm sen yemek topla. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar birazdan sandıklara gideceğiz. Diğer günlerde sandıklara gideceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gidip sandıkları da açacağız. İkinci günümüz oldu. Çok güzel ilerliyoruz. Aa Ece raf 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 getireceğim ben sana raf. Merak etme. Şu ran, ranzalar.
You İspanyol.
Aa şu da bence şu da güzel olur ya. Şu da güzel raftı bence. Buldum bir tane güzel bir raf. Şurada hatta bir tane daha var. Hemen gidiyorum. Hızlı koşayım. Şurada bir tane daha raf.
Bak hepsi burada, hepsi burada. Bak bunlar güzel. Bak hepsi burada.
Aa daha fazla eşya taşıyamıyorsun diyor. Lambayı bırakayım o zaman. Bir dakika. beş numarada lamba varmış. Bunu bırakayım. Aa Media Market diyor. Tıt tırıt. Media Mark. Oradaki Media Mark mı acaba? Ee, bakayım.
Olabilir. Vallahi bile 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 bile.
Aa bek şey suratı. Ee, nedir onun adı? Aa bir dakika bunu da alayım da az yer kaplıyor zaten. Elma yiyeyim bir tane. Şöyle yerim açılsın.
Aleyna rafı götürdün mü?
Götüreceğim şimdi Ece, daha götürmedim. Götüreyim mi?
Götür.
Tamam götürüyorum Ece, merak etme. Bunu niye alamadım?
Gece oluyor.
Gece mi oluyor? Ne ara? Ne çabuk. Daha iki dakika var. Ay ödüm patlattın Efe ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Şu.
<laughs>
Sen gülemezsin Ece.
Şunun içine konur mu? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Deli bunlar ya. Şunu şöyle bir de ufak şeyler. Aa buldum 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 Ece, getiriyorum. Bir tane kocaman buldum. Ama alamıyorum. Bir sorun var bende. Aha. Bir sorun var, alamıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
Oo,
Şöyle.
Alamadım.
kim yaptı buraları?
Bilge mi yapmış? Ben de göreceğim. Ne yapmış?
Bilgi o.
Şunu yiyeyim de arkadaşlar. Ölmeyeyim bu arada. Ölmemem lazım. Hemen gidiyorum.
Oh, duş koydum.
Duş mu? Aa, artık duşumuz da var.
<laughs>
Geldim geldim. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Nerede? Oo, aferin ya. Ben de şuraya koyacağım. Durun.
Bilgi dur bekle, daha koyma.
Bir dakika.
Al.
Şöyle ben değişik bir tane getirdim bakın.
Hı.
Şöyle şöyle şöyle. Bakın. Gördünüz mü?
Bakalım.
Şöyle.
Benim getirdiğim o çok orijinal. Aa, bu jeneratörün önünü kapatmayın ama.
Duşa bakın. <laughs> Duş var lan.
Şöyle getirelim. Efe nereye koydun duş?
Duş var.
Bakayım. Aa, harbiden ya duş getirmiş.
Şöyle.
Burası açılmış. Gel Efe gel. Oh be.
Aa.
Tamam. beş numara.
Sonunda.
Evet.
Aa, sandık ki.
Ben koskocaman bir tezgah getirmişim.
Şöyle ya.
Ne yapacağım bu kadar büyük tezgahı anlamadım yani. Şöyle.
Buraya buraya stok yapak, stok.
Geri geri geri. Evet evet evet. Buraya stok yapabiliriz. Şöyle bir tık şöyle şöyle gideyim.
Dur.
Şöyle bıraktım.
Şöyle.
Nasıl? Güzel oldu mu? Çok geri bırakmışım ama olsun. Garaj rafı. Şöyle. Bakayım. Şöyle geri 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 gel. Aleyna şöyle. Bir tık böyle gel. Bir tık daha gel. Bakayım. Tamam, güzel oldu. Güzel. Kaç tane gerekiyor?
Sizi düşündüğümden markete yemek toplamaya gidiyorum. Böyle arkadaşı nerede bulursunuz?
Ay canım kankam ya.
Ay.
Bir tane elma alayım.
<laughs> Canım kankammış.
Bir tane daha elma alayım.
Şaka şaka.
<laughs> Ya Efe bugün bütün gıcıklığı üstünde
Senin
Evet.
arkadaşlar.
suratına bir çakarım.
Gel dövelim mi Efe'yi? Ece gel dövelim.
Şaka yaptım, şaka şaka, lütfen lütfen bir şey yapmayın.
Tamam. <laughs> Bilge sen döv. Bilge çok güzel döver zaten Efe'yi. Bizim evde kural odur arkadaşlar.
Korkak ki tavuki.
Ece yirmi iki saniye kalmış. Ben şuradaki sandığa gidiyorum. Hemen yakında bir sandık vardı arkadaşlar. Açmadım. Çok yakında. Bu ne? Elma çıktı ya. Elma vardı zaten. Ece! Ece neredesin? Ece gece oldu. on saniye kaldı Ece. Ece neredesin?
Ayeda.
Heh.
Geliyorum.
Sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Burnun yere düşmüş.
Ya senin burnun yere düşmüştür ya. Ben ya sıfır saniye diyor.
Beni koruyun.
Gece oldu. Geliyor geliyor geliyor.
Aa! Burada mı?
Aa, nasıl koruyacağız?
<laughs>
Eh, abi geç. Ece! Gelsene.
İmdat!
Ama geç kalmasaydın keşke, inşallah ölmezsin ya. Nerede bu? Ece nerede?
İmdat!
Fenerimiz de yok. Neredesin?
Geldim.
Aa, burada burada burada.
<laughs>
Aa, aç kapıyı. Kapat. Oh, arkadaşlar az daha ölüyordum.
Ya siz niye bir şey çıkıyorsunuz ki?
Seni kurtarmak için gel bizi kurtar falan dedin ya.
Hı.
Şöyle.
Ondan sonra şöyle yedim ben bunu.
Hop.
Ondan sonra açtığım da güzel oldu. Tamam. Hiç jeneratörlük şey bulamadık ya.
Ya tohumu bozmayın, bozmayın.
Ay elli saniye. Bir dakika içerilere bakalım. Aa, bu, bir saniye. Burası bak bu gece hayatta kalınca burası açılıyor çok şükür. İkinci gece ya. Şimdi geliyorum geliyorum geliyorum. Oo, burayı güzel yapmışlar. Tamam. Efe şey koymuş.
Şöyle.
Burası da iyi. Burada şey var. Alalım bunu.
Arkadaşlar.
Heh. O kim o?
Bu ne lan?
Müzik aa, kapat kapat. Müziği kapatın. Allah.
Bam bam bam.
Evet. Nereden buldun onu?
Niye niye kapattın?
Şimdi jeneratöre şey koydum ben. E, nedir onun adı? on dokuz saniye kaldı. Hala burada mı? Bakayım. Ay kapının önünde bekliyor.
Ya bir şey diyeceğim, burada duruyor ama ya.
Kapının önünde bekliyor Efe.
Normalde şey yapması lazım. İşte e, bankada kırması lazım.
Saldırması lazım değil mi? Ya hayır ha, kırmasın. O öbür bölümlerde kırsın.
Bam bam bam.
Ece öldürür ha.
Şey şey jeneratörden dolayı mı acaba?
Ay geliyor. Aa.
Bir.
Jeneratör acaba durursa ne olur?
Haydi git.
O, durdurma jeneratör. Oh akşam olsa oldu. Gidelim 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 gidelim. Hadi daha şey.
Bakın bugün drop düşer belki.
Aa, ikinci gün olduğu için şey açılmıştır. Depoyu açarız biraz sonra. Şimdi gidiyorum ben. Sandığa gidiyorum. Kim gelecek benimle? Efe gel. Efe gel sandığa gidelim.
Geliyorum.
Bak şu tarafta. Gel Efe. Ece sen yemek toplamaya devam et annem. Oh.
Okay, okay.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Çabuk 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 çabuk. Efe koş. Arkamdasın değil mi? Beni yalnız bırakmıyorsun.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bakayım. Geliyormuş. Oh ödüm patladı ya. Yok diye bir de şey çıkması lazım. Ee, bol bol toplayalım ki benzin. Büyütmemiz gerekiyor şeyi. Oy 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 geldim. Tamam. Efe geldin değil mi?
Bakalım bakalım.
Aha benzin çıktı. Oh be. Sana ne çıktı?
Bana bandaj.
Hemen üç numaradan bir tane elma yiyeyim Efe. Doymuşum. Ee, şu dördü de yiyeyim de.
Şöyle.
Sen de ye. Gel şu noktada görüyorum.
Ha.
Gel Efe gidelim gidelim gidelim. Daha iki buçuk dakikamız var. Gel Efe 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 gel. Efe koş.
Oh. Çok hızlı koşuyorum ben ya.
Allah. Çık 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 koş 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 koş. Efe.
Of ya, dört tane bandaj buldum ya.
Aa bandajları da koy. Ne olur ne olmaz Ece. Ne olur ne olmaz.
Silah var mı silah? Oyunda silah.
Valla Efe öbürkü ileriki bölümlerde gelecek galiba. Yoksa kendimizi nasıl savunacağız? Bilge bir kapının kilidini açtı diyor. Öbür şeyi açtı herhalde.
Kız annesiz kapı açmayacaksın.
Olsun olsun açsın bir şey olmaz. Sonuçta açtı. İki tane bir şey çıktı. Efe orada da var. Orada da var Efe geliyorum.
Şöyle.
Daha iki dakikamız var Efe. Keşfedebiliriz. Geldim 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 gel.
Sadece beş eşya almak kadar saçma bir şey yok bu oyunda.
Aa bir kapı daha aç. Bir kapı daha açtı. Bir kapı daha açtı. Ay, Ece e, en başta sınıflar var. O sınıflarda şey olunca başka başka da açabiliyorsun.
Oh, benzinlere bak.
İki katı. Duydun mu?
Nasıl yani? on eşya falan mı?
Evet evet hem de daha hızlı yürüyorsun. Açtığında daha yavaş geliyor. O Efe e, şeyleri gazları koyup büyütmemiz lazım şeyi.
Efendim.
Yoksa yeni evler yeni yerler harita büyümüyor. Büyütmemiz lazım haritayı. Koşun koşun depoya gidiyorum ben.
Hı hı.
Bakayım. Drop niye gelmedi ya bu arada? Ha?
Bilmiyorum ki
Bilmiyorum
Drop gelmedi
acaba
ya.
değil mi?
kaldırmışlar mı?
Drop gelsin ya. İyiydi yani. O drop'tan güzel şeyler düşüyordu.
Bilge gel yemek toplamaya gidelim. Yemeğimiz azalmış.
Ben şeyleri koyayım. Ah İlge. <laughs> Hemen bir numarada.
Şöyle.
Efe hiç şey var mı sende? Yakıt üç numarada. Yakıtı koyuyorum.
Bende yakıt var.
Yakıtı koydum. Tamam. Bir tane dört numaradan yemek yiyeyim. beş numaradan da yemek yiyeyim.
Şöyle.
Gidelim. Gidelim Efe. Devam edelim.
Yakıt lazım, yakıt. Yakıt lazım, yakıt.
Efe burayı... Heh. Yakıt daha çok lazım. Gel şu taraflarda belki şey buluruz. Bakıyorum.
Eee şuralarda.
Arkadaşlar yakıt bulmaya gidiyorum. elli saniyemiz var. Çok uzaklaşamam. Yakınlarda bir şey gözükmüyor. Ee, markette var mıdır?
Şöyle.
yirmi saniye kala.
Markete vardır ya, net vardır. Markete net vardır.
Tamam yirmi saniye kala çıkıyoruz, tamam mı? yirmi saniye kala.
Ben bir tane fil buldum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi Ece. Efe otuz iki saniye, yirmi saniye kala çıkıyoruz.
Market, market.
Bakıyorum etrafa.
Zaten marketin içine giremiyor ya, sıkıntı yok.
Gelemiyor mu? Gece markette kalabilir miyiz?
Evet.
Deneyelim mi?
Evet.
Tamam deneyeceğim.
Deneyelim.
Deneyeceğim. Gece markette kalmayı deneyelim. Efe ölürsem bitiririm ha seni. <laughs> Ölürsem bit...
Ya ben öyle biliyorum.
Neyse Ece canlandırır bizi ya.
Ama gel bak, geldi diyelim. Geldi diyelim.
Kaçarız.
Bunların üstüne çık, tamam mı? Duvarların içine üstüne çık.
Tamam. Aha, orada ne vardı? Elma.
Benzin lazım.
Heh, elmayı hemen höpürt de yiyeyim arkadaşlar. Böyle karnım acıkmasın.
Aa, benzin buldum.
Efe, Efe, Efe yanıma gelseydin keşke, beni görebiliyor musun? Kuzey yukarı doğru gel.
Ben görebiliyorum, arkandayım.
Heh, gel gel benim yanımda dur. Gel bir arayalım beraber. Ben de çıkayım oraya. Gelemiyor değil mi markete? İyi, gelemiyorsa aramaya devam
Gelemiyor gibi.
Galiba gelemiyor.
ederiz. Aramaya devam edelim markete. Oh be. O küçücük Bilgi herhalde
Bir gelen nerede?
Ben
şeyde ya. Bu ne ya?
Lan!
Ne geliyor?
Gelmiş lan!
Vallahi mı? Nerede? Abo abi gelmiş.
Evet. Evet de bu market canavarı. Bu başka bir canavar.
Başka mı? Bakayım.
Evet.
Ana.
Bak. Siyahlı böyle.
Bakayım. Aa, ay çok da.
Ama
Ana Efe gidici.
<laughs>
Efe gidici. Efe gidici. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Efe gittin mi? Ay ay Efe uzak dur benden. Efe seni kovalıyor. Allah'ım.
yakalayamaz ya bu beni. Ben burada dolanıyorum. Beni burada hayatta
Tamam ben de Efe.
ben de gidiyorum.
yakalayamaz bak.
Allah bakıyorum arkadaşlar. Bir tanecik benzin bulaydım iyiydi.
Beni hayatta yakalayamaz bak. Bir şey söyleyeyim, yakalayamıyor harbiden ha.
Efe iyi iyi yakalayamazsın ya. Çabuk ölmek istemiyorum. Robux'larım gidip gidip duruyor. Birazcık etrafı keşfedelim ya. Değil mi? Depoda zaten şeyde
Aynen.
Evet.
hiçbir şey bırakmadık markette. Markete höpürttük ya. on beş saniye sonra gündüz olacak.
Ama market canavarı harbiden varmış.
Hiç şey bulamadınız mı? Hemen buldum.
Bakın ben birkaç tane yemek bulabildim sadece.
Bulduğunuz benzinleri götürün. Bulduğunuz benzinleri.
Bilge yarın biz yemek topluyoruz, tamam mı?
Ha, gidiyorum ben arkadaşlar. Başladı.
Tamam.
Efe koş. Bu gece hayatta kalarak üç altın bar, üç tane altın bar kazanmışız.
Koş yemek.
Yaşasın. Altınlarla arkadaşlar şey alabiliyoruz ha. Meslek alabiliyoruz. Oyunun başına tekrar dönersek meslek alabiliyoruz.
Benzin.
Oradan alırız. Şimdi gidiyorum ben. Şuradan bir tane
Güzel. Sevimli bir benzin buldum. Sevimli bir benzin.
çocukların yemeklerinden çalayım.
Şöyle.
Karnım aç. Tamam. Şimdi gidiyorum. Efe benzin benzini koy lütfen.
Karnım aç.
Benzini koy.
Karnım aç.
Benzini koy ya, buralarda bir şey var mı? Benzini koy ki harita büyüsün. Harita büyüsün ki daha çok şey çıksın.
Tamam, hemen, hemen büyütüyorum. Hemen büyütmeye gidiyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Biz nasıl hayatta kalacağız? Başka yemek kalmadı.
Ay bilmiyorum Ece.
Ne?
Yandık var ya.
Ne?
Evet aynen öyle.
Başka yemek kalmadı diye mi duydum?
Kalmadı.
Aha, drop düşmüş. Hemen drop açayım.
Ah oh be. Drop drop düştüyse oradan yemek çıkar. Şey de çıkar.
Open.
Benzin de çıkar.
Ve bir tane hamburger çıktı ve sekiz on tane benzin çıktı.
Doldur Efe benzinleri. Haritayı büyüt. Haritayı büyüt hemen.
Hemen.
Bir tane hamburger kimin neyine yetecek?
Evet ya. Evet ya. Evet ya. Oh burada bir tane şu benzin.
Şöyle hemen hemen haritayı bitirelim.
Bir tane daha benzin. Hamburger daha fazla taşıyamıyorum. Elma yiyeyim. Sonra şu televizyon ne ya?
Garama and Madundung.
Şunu bırak şuraya.
Hop hoppala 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 hoppala.
Şunu al. Bunu alıyorum arkadaşlar. Hop. Anam.
La grande combinazione.
Of yanlışlıkla masayı aldım ya. Şu masayı da şöyle şuraya.
Aleyna?
Efendim.
La grande combinazione.
Ece duydum duydum. Açma onu. La Grande kombinasyonu.
<laughs>
Brookhaven oyun şey neydi onlar ya oyunun adı? Onda değiliz.
Steel <laughs>
Değil bir Rain Road'da değiliz. Tamam. üç dört tane yemek buldum Ece. Bir tane de benzin buldum. Geliyorum. Kaç dakikamız var?
Ha.
bir dakika kırk yedi. Şu tarz. Aa, harita büyümüş mü?
Add fuel.
Yeni yeni şeyler görüyorum uzaklarda.
Evet, tabii ki Aleyna.
Tamam. Gidelim. Bir sonraki gün
MediaMarkt da büyüyor mu?
Lan ne yaptın?
MediaMarkt büyüyor mu bilmiyorum. Niye kapıyı açıp açıp kapatıyorsunuz? Çok uzaklara gideceğiz Efe.
Ya kapının önüne bir şey koymuşlar, gidemiyoruz.
Tamam ben açacağım.
Ay.
Efe bak şu taraftaki uzak yerlere gideceğiz bir sonraki bölümde. Bir sonraki günde, tamam mı?
Aynen aynen. Aynen öyle.
Burada büyük ihtimal iki tane MediaMarkt var.
Onu asarız ha. Gidelim. Durun. Heh. Hop benzini koyuyorum. Koydum.
Açlıktan öleceğim, yemek yemem lazım.
Bir tane daha benzin. Hemen koyuyorum. Ye Ece ye.
Şöyle.
Benim de bayağı bir azalmış.
Koy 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 koy.
Ben de yiyeyim. Yedim arkadaşlar. Bir dakikamız
Yemek
Geriye geldi ha,
var.
yok.
yine de iyi.
Yemek yok.
Gel gel.
Yemek.
Ben açlı değilim.
Ece.
Açlı değilim ne ya?
E, al bunu nasıl vereceğim ya? Delete'e basınca yere atamıyorum. Neyle atacağım?
Ya Aleyna öleceğim ya.
Nasıl atacağım? Atmıyor bak, basıyorum bak bak. Dinle sesini.
Ya bak backspace, backspace.
Hah tamam. Allah Allah delete diyor ya. Tamam. Şunu şuraya kim koydu arkadaş?
Ben yedim.
Sen mi yedin? Ama ben onu Ece'ye vermiştim.
<laughs>
Allah'ım ya. Heh, koşun.
Ben de öleceğim.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Ee, şey işe yarıyor mu?
Ölürsem Robux'a da canlanmam ha. Görürsünüz Ecesiz yaşamak neymiş.
Bir şey diyeceğim. Ee, şey yapamıyor muyuz çocuklar?
Sa- sana ihtiyacımız yok Ece.
Var var.
Şaka şaka.
Depoyu genişlet.
E çık.
Oha. Allah burada on beş gece hayatta kal diyor.
Ece bak, Ece bak. Bunu ister misin?
Ama nasıl on beş gece hayatta kalacağız?
Ver öleceğim.
Ver çocuk.
Tamam veriyorum. No.
Yemeğini. Yemeğini ver. Bandaj işe yarıyor mu? İki numara.
Verdim.
Aa bitti.
Bandaj hiçbir işe yaramadı ya. Bitti mi?
Canım gidiyor.
Ya al al.
Ana bandajları kim höpürttü burada? Allah be. Tuh. Arkadaşlar bir gece daha hayatta kalırsak burası açılıyor ama bir işe yarayacak mı bilmiyorum.
Al.
Şu... Tamam tamam.
Al.
Aha. Öldü. Allah be. <laughs> Ece gitti. Ben de gideceğim zaten
Ne
Ay Ece'yi şimdi sıfır
Ece.
yapacağız varsa görün.
alacağız.
Ben siz yaşamak neymiş görün.
S Ay.
Size yemek toplayan olmayacak. Size keşif yaptıran olmayacak.
Ece'yi şimdi sıfırlayacağız.
Ha.
Ece'nin tipe bak. Kız böyle nasıl öldün? Böyle ölünür mü?
Canlandırmayın da beni.
<laughs> Ben canlandıracağım.
Bak Bilge sıfırla onu şimdi Bilge. Bak Bilge seni sıfırlıyor işte.
Ana bandajla mı getirdi? Ban Aa, çok iyi.
Evet bunu diyorum işte iki saattir Ece'ye.
Tamam. Ey çocuklar bana bakın. Aha dört oldu, dört dört gelin kapı açılıyor. Açıyorum kapıyı.
Heh. Ben de
Aç.
Açıyorum, açtım.
geliyorum.
Açtım. Buradan bir şey çıktı mı? Ya bari bir tane şey çıksın arkadaş. Ana sandık mandık hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey.
Efe koş. Efe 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 Efe. Gidelim oğlum gel.
He he he.
Gidelim gidelim gidelim.
Gidelim gidelim gidelim.
Ya Bilge şuradaki eşyaları biraz kaldır. Bu odada eşya olmasın. Kaldır. Ana Bilge geldi.
Şöyle.
Tamam ben bandaj bulup geleceğim.
Şimdi bandajımız var mı canlandıracak?
Bandajı bırak, yemek yok yemek. Markete gidiyorum ben. Markette belki tekrar yemek gelmiştir. Ölücüyüm. Ölücüyüm arkadaşlar. Ölücüyüm.
Ölücü ölücü ölücü.
Ölücüyüm. Gideceğim ben. Allah. Yemek yok. içmek yok.
Ha drop gelmiş.
Oh oh orada vardır.
Sadece fuel çıktı içinden.
Yemek yok öleceğim, yemek yok.
Bakayım.
Hayır.
Belki bana başka bir şey çıkar ha? Fuel'ü ne yapacağız arkadaşlar? Aç aç gaz mı içeceğiz?
Bakın az önce arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Az önce bana o yemek versin. Ben kendime bir sürü bir sürü bir sürü bandaj harcamazdım. Çünkü ben bir sürü bandaj harcadığım için şimdi sen ölürsen senin...
Ya niye boşu boşuna bandaj harcıyorsun?
Oh be.
Çünkü ölüyordum.
Ya ben arkadaşlar onu bunu bırakın.
Evet zaten ölünce seni canlandırabiliyoruz. Niye boşuna harcıyorsun?
Aleyna birazdan G G olacak. Bandajımız da yok. Şurada da Bilge ölmüş. Bak revive diyor.
Bandaj yok.
Canım çok az. Canım çok az. Hiçbir yemek yok mu hiçbir yerde? Hayır.
Yemek!
Bandaj
Son
Yemek!
yok.
yerde. Hayır. Son yerde.
Arkadaşlar. Aha Efe gitti. Ben de gidiyorum arkadaşlar. Bu oyunda yemek çok az. Yemek çok kıt.
Ama ben ayakta öldüm.
Ölüyoruz. beş gün dayanabildik arkadaşlar bu oyunda. Bakalım oyunu birazcık şey güncelleme gelsin. Güzelleştirsinler. Yok böyle ya. Yemek az yani.
Ya her gün restock olsun ya.
O zaman bence de her gün restock olması lazım. Gidiyorum arkadaşlar.
Resitok.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Bandaj bulmam lazım.
Gidiyorum, bakın her yerimden kanlar akmaya başladı. Bakın cıf cıf oluyorum bakın. Gidiyorum. Aha.
Bir insan yemek olmadan yemek
Buldun mu? Afiyet olsun Ece. Öldüm. Nasıl öldüm? Tipime bakın. Rahmetli oldum arkadaşlar. Öldü yazıyor. Çok üzüldüm.
Aga be.
O zaman arkadaşlar size ölü ölü veda edeceğim.
Yak yak yak.
Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen bol bol like atın videomuza bakın. Gerçekten yere düştüm. En sonunda bedenim dayanamadı. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Like.